Yayınıma hoş geldiniz. İşte Kırgızistan, evet özellikle Kırgızistan ve bunun yanında Azerbaycan, iki kardeş Türk ülkesi ziyaretin olacağını sizlere haber vermiştim. Böyle bir ziyareti bekliyorduk ve bu ziyaret başladı ve Bakü'de Turan fırtınası esti. Evet, Aliyev'in özellikle Kırgızistan Cumhurbaşkanı'nı ağırlaması çok sıcaktı ve törenle karşılandı. Askeri törenden sonra tabii ki yapılan anlaşmalar öncesinde ikili diyaloglarda basına yansıdı. Evet, stratejik işbirliği deklarasyonu imzalandı. Yani derinlemesine ilişkiler, askeri anlamda ve her anlamda gelişen ilişkiler. İki Turan devletinin son dönemde zayıflayan Rusya'ya karşı daha güçlü bir konumlama istemi. Özellikle Karabağ Savaşı öncesinde Kırgızistan'ın örtülü güçlü desteği. Evet, düşmanı huylandırmadan verilen bu destek çok önemli. Özellikle Azerbaycan'ın SİHA deneyimlerinden faydalanacak olan Kırgızistan bu konuda gerçekten önemli bir paya sahip. Evet, bu birliktelik Kazakistan'daki moralimizi bozan süreçten sonra yüreğimize su serpen görüşmeler. Putin'in Kazakistan'a yaptığı müdahale, ayaklamayı bahane edip danışıklı dövüş olarak yaptığı müdahale zaten kabul edilemez bir şey. Oraya müdahale etmiş, müdahale sonucunda askerleriyle şov yapmış, Ukrayna'ya girmeden bir moral tazelemişti. Rusların ne işi vardı Kazakistan'da? Şimdi birkaç yerde üs kurdukları biliniyor. Özellikle Rusçanın Kazakistan'da neredeyse ilk dil olmasını söylüyorlar. Böyle bir şey diyoruz ki hadi oradan. Özellikle Kazakistan bildiğiniz üzere asker talebini Putin'in reddetti. Kırgızistan ve Tacikistan arasındaki çatışmaları biliyorsunuz. Bu çatışmalar durmak bilmiyor. Çünkü arada kim var? O arada Rusya var. Rusya onları hiç rahat bırakmıyor. Özellikle belirtmek istediğim husus bu olaylardan sonra, bu gelişmelerden sonra Rahman ve Caparov'un özellikle bir anlaşma metninde uzlaşamamaları ve bunun sonucunda kışkırtılmaları. Kazakistan'la Kırgızistan ilişkileri iyileştirilmişti. Türkiye'nin çabaları çok büyüktü. Özellikle bu adımları gören Putin ne yaptı? Bu adımları gören Putin önce Rahman'ı etkiledi. Rahman'ı etkiledi ve saldırıyı başlattırdı. Topraklarına Tacikistan'ın saldırısını gören ve Türkiye'de baktı ki Kırgızistan çok savunmasız, Rusların verdiği eski silahlarla kendini savunmaya çalışıyor. Bu duruma el attı Türkiye. Türkiye özellikle gelişmiş silah sistemlerinden ve SİHA'lardan Kırgızistan'a istifade ettirdi. Bu SİHA'ları alan Kırgızistan'da çok önemli bir kuvvet çarpanı kazandı. Gerçekten şu anda Kırgızistan'a saldırmaya yürek ister. Kırgızistan kendisine yapılacak olan bir saldırıya karşı artık çok güçlü bir silaha sahip. O da SİHA Bayraktar.
Evet, Kırgızistan'ın SİHA. Evet, Kırgızistan'ın SİHA'larla ilgili deneyimi çok önemli. Şimdi çok rahatlar. Bunu yayınlarımda söyledim. Aliyev'le yapılan görüşmede ortak eşgüdümle yeni alınan silah sistemlerinde ortak dayanışmayı ve bu dayanışmayı geliştirecek eğitimler için bir anlaşmayı yapmış olabilirler. Evet, Kırgızistan, Azerbaycan'ın Karabağ deneyimlerinden de faydalanmak için gerekli anlaşmaları mutlaka imzalamışlardır. Gerek mühimmat, gerek savaş sanatı, gerek müdahaleler bazında Türkiye'den destek alsalar dahi Azerbaycan'ın da deneyimlerinden faydalanmak isteyecekler. Çünkü büyük bir savaş yaşadı Azerbaycan. Özellikle Putin'in, evet özellikle Putin'in bölgedeki emelleri Turan'ı yok etmek üzerine ve böylelikle bir adım atmak istiyor. Ve Kırgızistan Devlet Başkanı özellikle Putin'in bu hamlelerini biliyor. Tacikistan'ı kullandığını biliyor. Aliyev de Ermenistan'ın kullanıldığını biliyor. İki ülkede Putin'in başlarına bela ettiği ülkelerle uğraşmakta. Ama şu bir gerçek ki artık bir adım atılması gerekiyor. Birlik ve beraberlik içerisinde Turan'ın ikili devletler, özellikle ikili anlaşmalarla çok daha kuvvetleneceği açık. Örneğin Kazakistan, Kırgızistan, Kırgızistan, Azerbaycan, Türkmenistan, Azerbaycan gibi böyle bir birliktelik gerçekten kuvvet verir ve çok daha anlamlı olacak. Putin'in rüyalarını Kazakistan'da Turan'a darbe vurdum, artık Turan toparlanamaz dediği anda bu darbeleri yemeye başladığını göreceğiz. Çünkü Ukrayna'da hiç de rahat değiller. Şimdi bu anlaşma, buradaki görüşme artan Rus tehdidine, Belarus ve Rusya üzerinden Kazakistan'da estirilen terör rüzgarlarına karşı çok gerekli. Eğer ülkeler bu dayanışmalarını arttırır ve yaklaşan Karabağ'daki Azerbaycan'ın harekatının öncesi, bazıları diyor ki ne harekatı? Rusya Ukrayna'da şu anda hiç hak etmediği bölgelerde neler yapıyor? Gücü var yapar diyebilirsiniz. Ama şunu unutmayın. 31 yıldır işgal altında olan toprakları kurtarmak ve özellikle bu topraklardan düşmanı çıkarmak gerek. Şimdi Putin plan üstüne plan yapıyor. Özellikle bu planlarını uygulamak için gece gündüz çalışıyor. Putin'in bu yaptıklarına karşılık gerçekten Türkiye'nin, Azerbaycan'ın ve diğer Türk devletlerinin iki katı fazla çalışması lazım. Sıra size de gelecek diyor. Evet, sıra size de gelecek. Biz de diyoruz ki sıra sana da gelecek Putin. Evet, sıra sana da gelecek çünkü bölgede senin tehdidini Ukrayna'dan gördük. Ukrayna'da senin eksiklerini gördük. Ukrayna'da Kara Ordu'ndaki hiyerarşi bozukluğunu, anlaşım ve iletişim bozukluğunu gördük. Geniş topraklarda hareket yaparken çok zorlandığını gördük. Gelişmiş silah sistemlerine karşı çok zorlandığını gördük. Yani Ukrayna, evet Ukrayna Savaşı aslında Rusya'nın zayıf noktalarını görmemizi sağladı.
Putin şimdi böyle, Ukrayna'da böyle. Özellikle şunu söylemek istiyoruz. Artık Rusya'nın korku imparatorluğunu böyle birlik ve beraberlikle yıkarız. Ukrayna'ya sınırsız bir şekilde silah gittiği doğru. Tamam ama Türkiye özellikle yerli üretim olarak tank savar, gemi savar, torpido, milli torpido, bunun yanında insansız hava araçları, milli muharip uçağa kadar birçok alanda çok önemli yer kat etti. İnsansız hava jetleri de yapmaya başladık. Evet, insansız hava jetleri. Bu çok önemli. Evet, Putin ve Erdoğan özellikle birçok anlaşmazlık olan konuda iki devletin temsilcileri, yöneticileri belli aralıklarla görüşmüşlerdi. Suriye ve belli konularda evet Rusya ile belli anlaşmalar yaptık ama artık bu tarihten sonra özellikle Putin'in Ukrayna'da yaşadığı hezimetten sonra Kara ordusunun dünyaya saldığı o korkunun artık yerle bir olmasından sonra Türkiye'de bir format değişikliği yapacaktır. Suriye'de ve Libya'da Rusya'yı iyi günler beklemiyor. Gelişmiş hava savunma sistemleri, orta hava savunma sistemleri, Stinger'larla bile Rusların uçaklarının ne kadar vurulabildiği ortada. Bu sebeple artık hızlı, etkin ve çok daha güzel günler için Rusya'nın bölgedeki gücünü kırarak Azerbaycan'ın Kırgızistan ve diğer Türk devletleriyle Turan adımını başlatması çok önemli. İnşallah da bu gerçekleşecek. Temennimiz bu yönde. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar. Şimdilik hoşça kalın.